2021 Kayseri Yahyalı Yedigöz Şahmuratlı Mansurlu İnderesi doğal yayla malı kurbanlık. Açık alanda yemleniyor. Selamünaleyküm, bereketli olsun Can abi.
Aleykümselam İsmet. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Allah ne yapalım? Geziyor.
Aslında gazeteci olacak adammışsın deli olan ben.
Kurbanlık fiyatları ne gidiyor Can abi? Şimdi şu aslanlar.
Aslanlar 2000-2600 arası.
2000-2600 arası.
Evet.
Daha büyük var mı bunlar mı?
Ortalama geçen yılki fiyat. Yani ama yem 2 katı.
Yem iki katına çıktı ama mal fiyatı hemen hemen aynı yani.
Ama hemen hemen aynı. Ne olacak aynı ya. Geçen sene de biz bu civarlara mal satıyorduk. Sen ne diyorsun ha? <laughs> Kardeşim benim.
Şöyle başka var mı fiyatı farklı olan büyük tekelerden?
Ya genel olarak bu ayar ya. Vallahi adam ya olmazsa ne diyor yapalım.
Yani şu manzara hiçbir yerde yok arkadaşlar. Doğa, açık alan. Burası Attepesi madeninin dibi hemen. Gelmek isteyenler Yahyalı'ya yakın. 40 kilometre. Katıran ağaçları sedir. Ana yolun kenarı. Kayseri Adana yolunun kenarı. Mansurlu, Yedigöz, Şahmuratlı, İnderesi, Karaköy, Dikme, Avla, Yeşilköy, Burhaniye, Çerkez, Aşağı Burhaniye. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yayla malı arkadaşlar. Bu dağlarda yayla besleniyor, yetişiyor. 2000 ile 2600 arası fiyat arkadaşlar. Maşallah çok da güzel. Çok da uygun. Maşallah maşallah. Kuyrukları görüyor musunuz? Saplık gibi arkadaşlar. Beyaz da çok güzel. Yeni kırkım olduğu için arkadaşlar birçoğu tüyü düzgün gözükmüyor. Ona aldanmayın. Besisi yerinde. Ha birkaç kilo daha alır şeyden sonra. Da ihtiyacı yok zaten malın. Üstünde toplamış. Kilosunu toplamış. Bunlar bir kilo alır almaz üstüne koyar koymaz şunlar. Maşallah.
Birkaçı çoğu satılmış zaten. Boynuzların isim yazıyor. Üretici yem iki fiyatına çıktı diyor ama mal piyasası aynı diyor. Mal ucuz. Ama yem iki katına çıktı. Doğru söylüyor. Çünkü takip ediyoruz biz de. Maşallah maşallah. Arkadaşlar şurada en iyi birisi şurada.
Malın bizim olan eti o da şimdilik İyi maşallah. Fena değil yani. Daha Etini almış. Daha onu 15 daha 10 buradaki kalan zaten sürekli yiyecek artık.
Satılmış arkadaşlar.
Buradan sıkıntı hiç yok Allah'ın izniyle.
Arkadaşlar balya samanı,
Başka malda da <clears throat> gayrı ne olsa tabii bazı sıkıntı olur.
arpa, ezme yiyorlar. Bitirdiler maşallah.
Ya ben bakayım böyle kötü mal yok.
Valla uygun Can abim piyasası.
Uygun yani geçen seneye nazaran Esat'tan uygun Esmet.
Daha ne olacak? Yok hani millet zaten bir çıkmadığın içinde.
Yani yok Allah esirgesin yani şimdi malın eti de üst düzey oldu yani öyle.
Yok bunlar toplamış şeylerini.
Yani ya 5-10 tane olsa da o da önemli değil. 3-5 tane çıkar.
Ha öyle.
Allah aşkına bak mesela şurada bir tane böyle aşık mal yok. Bak şu grupta hiç yok. Bir tek şu var.
Ha, şu, ufak. O da onun da fiyatı uygun yani şimdi.
Genel itibar. Yani ha, bu kadar malda 3-5 tane sıkıntı değil.
Millet yem pahalandı diye kurban kesmesin mi?
Ama Allah ha. Allah mal bak şunları görüyor musun?
Maşallah maşallah.
Şu kara şomuklarını ya Esat'tan. Dikelmiş şeyini ya gayrı.
Saplık gibi olmuşlar ya. Bunlar 2 yaşında arkadaşlar ortalama. 2, 2,5 olanlar birkaç tane.
Yok 2,5 değil. Hepsi 2 yaşlı.
Ha, 2 yaş.
Ha, hepsi 2 yaşlı.
Çünkü bunların eti çok yumuşak olur. Soğan gibi tabir ediyorlar ya arkadaşlar. Aynen o şekilde olur. Yaylamalı. Dereden sulanıyor. Şu tarafımız dere. Yolun diğer tarafı. Söğütlerin olduğu kısım komple dere. Sulanıyorlar. Açık alanda yemleniyorlar. Katıran dallarını yiyorlar. Kekik, dağ çayı yiyorlar.
Kefen de
Kefen. Zaten dağlar hep kefen arkadaşlar. Bu da yayılıyor. O dağlardan iniyor. Burada besleniyor arkadaşlar. Derede de sulanıyorlar. Dere az uzakta kadraja girmiyor.
Önceki videolarımı izlediyseniz çok kayadan ağrı video çekmiştim. Hemen orası dere arkadaşlar. Kayanın önü dere.
Ya buranın ekiminde tam 10 gün var, 15 gün var.
Aa, bir tanesi bizi ziyarete geldi. Elimizi yalıyor maşallah.
Bu daha yeni başladılar.
Acaba tuzunu alam, tuz can istiyor tuz. Burada vardı gördüm. Bakın bakın. Keyifleri nasıl yedi arkadaşlar. Geliyor baba yiğidin biri de. Gel. Dıkı dıkı dıkı. Dıkı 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 dıkı. İnşallah keyifleri yerinde. Dövüşüyorlar. Saplık gibi şey, yem yemeyi bırakmış dövüşüyor. Niye? Adamın karnı tok kekillinin. Maşallah. 10 numara arkadaşlar mallar. Aha birisi bize kafa tuttu.
Ulan ekin olsa hiç gücenir mi lan? Ekin olsa hiç gücenmez kardeş.
Şimdi ben senede 100 milyar kazanıyorsam örnek veriyorum, benim şimdi 200 milyar kazanmam lazım.
Bu işin içinden çıkmak için. Ulan amına koyayım. Geçen sene yana razı hani.
Koç da var arkadaşlar. Koç, koyun. Maşallah koçlar da güzel.
50 bin kapı ettiler kardeş.
Altında pislik kalmıyor arkadaşlar. Sürekli süpürüyorlar. Temiz yatıyor.
Yapacak bir şey yok Semih.
Mis gibi maşallah koçlara bak.
Bu millet acil olan uzatmadı da nasıl kesin var
Hemen elimize geliyorlar.
yani.
Şunlara bir bakın arkadaşlar. Maşallah maşallah. Oo. Brrr. Arkadaşlar bunlar satılmış işaretli. Maşallah. Brrr. Brrr. Brrr.
Nerede 128 milyar dolar?
Brrr. Brrr. Brrr.
Avrat milyon
Brrr. Arkadaşlar koyunları çağırdım getirdim yanıma. Koçlarımız çoğu satılmış arkadaşlar. Gelen arkadaşlar yine de kalmış 3-4 tane. Koç isteyenlere.